Merhaba, bu videomuzda havuz boşaltma operasyonundan bahsedeceğiz. Bu parçamızı önceki videolarda yüzey frezeleme ve profil operasyonlarını gerçekleştirmiştik. Son yaptığımız operasyondan kalan talaşımıza bir bakalım. Kalan talaş. Parçanın alnındaki ve çevresindeki talaşları yüzey frezeleme ve profil operasyonlarıyla boşalttık. Şimdi havuz operasyonuyla parçanın ceplerindeki talaşları boşaltmaya çalışacağız. Bunun için SolidCAM iki buçuk işler içerisinde bulunan havuz operasyonuma tıklıyorum. SolidCAM iki bin yirmi iki ile beraber havuz operasyonlarımızda bazı değişiklikler oldu. iki bin yirmi iki ile beraber üç tane daha yeni metot eklenerek toplamda dört tane havuz boşaltma operasyonuna sahip oldum. Operasyon menülerimizden bahsedelim. Bir numarada bulunan özellik sayesinde bir yüzey seçiyorum ve seçtiğim yüzeydeki talaşları boşaltabiliyorum. iki numarada zincirlerle unsur tanıma özelliğim var. Bu özellik sayesinde bir zincir seçiyorum ve seçtiğim zincirin içerisindeki talaşları boşaltıyorum. Ama bu yöntem güncel stoğu takip ediyor. Örnek veriyorum, bir havuz boşaltma işlemi gerçekleştirdim. İlk önce yirmilik bir takımda bunu gerçekleştirdim ve yirmilik takımdan kaynaklı parçamın kenarlarında talaş kaldı. Bu operasyona, bu parçaya ikinci bir havuz operasyonu gerçekleştirmem gerekiyor. Eğer bu yapacağım ikinci operasyonu zincirlerle unsur tanıma yöntemiyle gerçekleştirirsem bu yöntem güncel stoğu takip edecektir ve sadece talaş nerede kaldıysa takım yollarını oraya oluşturacaktır. Eğer bu yöntemi, bu ikinci yapacağım havuz operasyonunu dört numarada bulunan Change Without Feature Recognition yöntemiyle gerçekleştirirsem, bu yöntemde yine zincir seçerek, e, havuz boşaltmama yarayan bir yöntemim. iki bin yirmi iki kullanmayanlarda olan tek yöntemim bu. Bu yöntem güncel stoğu takip etmez. Seçtiğim zincirin içerisinde sanki hala her yerinde dolu bir talaş varmış gibi işlemlerine devam eder. Eğer az önce örnekte bahsettiğim ikinci havuz operasyonunu bu yöntemle gerçekleştirirsem, bu yöntem güncel stoğu takip etmeyecektir. Modelin tamamına takım yolları çıkaracaktır. İki yöntemin birbirinden farkı bu. iki numarada bulunan ve dört numarada bulunan yöntemlerimi bir zincir seçiyorum ve seçtiğim zincirin içerisindeki alana boşaltıyorum. iki numarada bulunan zincirlerle unsur tanıma yöntemi güncel stoğu takip ediyor. dört numarada bulunan Change Without Feature Recognition yöntemi güncel stoğu takip etmeden sadece zincire göre hareket ediyor. Eğer bir zincir seçtiysem bu zincirin tamamını takım yolları üretmeye çalışıyor. üç numarada da Outside Feature Recognition yöntemim var. Bu havuz operasyonları içerisinde bulunan alternatif bir profil operasyonu diyebiliriz. Bu yöntemle dolu bir cebi boşaltamıyorum, dolu bir havuzu boşaltamıyorum. Aynı profil operasyonu gibi parçanın dış duvarlarında, dış çevresinde eğer bir talaş kaldıysa onu boşaltmada kullanabiliyorum. Modelimiz üzerindeki havuzları, cepleri boşaltmaya çalışalım. Şu havuzdan başlayalım. Geleneksel zincir seçerek havuz boşaltma yöntemimizle devam edelim.
Bu alanda şöyle açık bir havuzum olduğunu görüyorum. Eğer açık havuza sahip geometrileri iki bin yirmi iki özelliklerinden biriyle boşaltmaya çalışırsam, C A M bu açık olan kenarı kendisi otomatik olarak tanıyacaktır. Eğer iki bin yirmi iki kullanmıyorsam veya iki bin yirmi iki özelliklerinden değil de geleneksel zincir seçerek dört numarada bulunan özelliğimden faydalanarak bu havuzu boşaltmak istiyorsam açık olan kenarı nasıl belirtebilirim? Ondan bahsedelim. Geometri kısmında hangi mekte hangi pozisyonda çalışacağımı belirledim. Hangi yöntemi kullanacağımı belirledim. Ardından yeni diyorum. Sol taraftaki menümde tanjant zincir ve sabit seçili olduğu için ben bu zincirin herhangi bir kenarına tıkladığımda zincir otomatik olarak kendisi kapatacaktır. Bu kenarın açık olduğunu C A M'e belirtmek istiyorum. Eğer C A M'e bu kenarı açık olarak belirtmezsem C A M bu kenarı hala kapalıymış gibi, hala bir duvarmış gibi görmeye devam edecek ve takım yollarını içeride üretecek. Yani bu açık olan kenarda bir cidar bırakacak ve parça formuna uygun olmayan bir işleme gerçekleştirmiş olacağım. Bu yüzden açık olan kenarları C A M'e mutlaka belirtmem gerekiyor. Zincirimi seçtim. Ardından zincirimin üzerine sağ tıklıyorum. Kenarları açık seç diyorum. İşaretli kısmında C A M'e bir açık kenar mı belirteceğim yoksa bir duvar mı belirteceğim? Buna karar veriyorum. Bir açık kenar belirteceğimi söylüyorum C A M'e. Ardından C A D seçimi diyorum ve açık olan kenarı işaretliyorum. Açık olan kenarı işaretledikten sonra devam et diyorum. Onay verdim. Bu menüye eğer onay verirsem açık olan kenarı C A M'e belirtmiş oluyorum. Kenarı açık olarak seçtiğim şu şekilde teyit edebiliyorum. Kapalı olan kenarlarım farklı bir renkte, açık olan kenarım da farklı bir renkte gösterilmiş oluyor. Bunların ikisinin de açık olan kenarım ve farklı olan, kapalı olan kenarın farklı renkte gösterilmesinin sebebi SolidCam ayarlarında benim renk skalasını bu şekilde ayarlamış olmam. Açık olan kenarları pembeyle göstermesini, kapalı olan kenarları maviyle göstermesini istediğim için SolidCam ayarlarından şu an zincir seçiminde bu şekilde renklerimi göstermiş oluyor. Açık olan kenarı C A M'e belirtmede kullanabileceğim bir diğer yöntem de şu olacak. Bu dört numaradaki özellikle. Tekrardan yeni diyorum, bir zincir tanımlayacağım. Zincir listesinin şurada en altında Smart Yüz özelliğim var. Eğer bu özellik aktif haldeyse zinciri seçmek yerine modelin direkt yüzeyine tıklarsanız C A M yine açık olan kenarı Smart Yüz yani akıllı yüz özelliği sayesinde algılayacaktır. İster zinciri seçer, daha sonra zincirin üzerine sağ tıklayıp bu kenarı açık olarak işaretlersiniz. İsterseniz de Smart Yüz özelliğinden faydalanıp zinciri seçmek yerine yüzeye tıklayarak da yine C A M açık olan kenarı belirtebilirsiniz. Zincir seçimimi gerçekleştirdim. Ardından takım menüme geliyorum. Bu havuzu boşaltmak için bir takım tanımlayacağım. Şöyle onluk bir parmak frezi alıyorum.
Bilgi ve soğutucu kısmından önceki menülerde bahsettiğim için tekrardan bunlara değinmeyeceğim. Devam ediyorum. Seviyelere geldim. Bu havuzu açmaya nereden başlayacağım, nereye kadar devam edeceğim? Yani işimin üst düzlemini ve havuz derinliğini belirteceğim. İşimin üst düzlemi olarak şöyle modelin üstünü işaretledim. Havuz derinliğimi de belirtiyorum. Aşağı adımlama her seferinde ne kadar talaş, ne kadar paso kaldırarak bu işlemi gerçekleştirmek istediğime karar veriyorum. Teknoloji menüsüne geldiğimde burada minimum çakışma miktarı, yani takım yollarının üst üste binme oranını artırıp azaltabilirsiniz. Takım yollarınızı sıklaştırıp seyrekleştirebilirsiniz bu noktada. Finish için tabanda, duvarda veya adada bir offset miktarı bırakabilirsiniz. Örneğin duvarda sıfır virgül bir milimetrelik bir talaş bırakarak finish'e bir pay bırakalım. Ve zincir seçerek havuz boşaltma operasyonumda her zaman kontür yöntemini uygulayarak bu havuzu boşaltacaktır. Buradan da isterseniz kontürünüzü biraz daha özelleştirebilirsiniz. Eğer açık bir havuzunuz varsa açık havuz uygulayacağınız stratejiye de yine teknoloji menüsünden karar verebilirsiniz. Açık havuzları tek yönlü mü kessin, çift yönlü mü kessin, dışarıdan giriş diyerek açık havuzdan dışarıdan mı başlasın işlemeyi yoksa bunu kaldırıp takım yollarını içeriden dışarı mı üretsin? Buna karar verebilirsiniz. Dıştan giriş diyelim. Takımımız daha rahat bir şekilde girmesini istediğim için. Bağlantılardan yine giriş, yaklaşma ve geri çekilme stratejilerimize karar verebiliriz. Şöyle teğetsel bir şekilde yaklaş ve geri çekil diyelim. Operasyonumuzu hesaplayalım. Simülasyondan bakalım. Katı simülasyon diyelim. Şöyle parçamdaki cebi havuzu boşalttım ama parçanın şu orta kısmında bazı adalar kaldığımı gördüm. Bu adaların kalma sebebini takım yollarımın sıklığından kaynaklı. Şurada teknoloji kısmında minimum çakışma miktarından, yani takım yollarının üst üste binme oranından bahsetmiştik. Buradaki oranı biraz daha arttırırsam takım yollarım sıklaşacaktır ve ortadaki adayı daha sağlıklı bir şekilde işleyebileceğim. Şöyle biraz daha arttıralım. Yaptığım değişikliğin kemin üzerine yansıması için tekrardan hesaplıyorum. Görüldüğü gibi takım yollarım biraz daha sıklaştı. Tekrar bakalım. Katı simülasyon diyelim. Minimum çakışma miktarını biraz daha arttırınca takım yollarım sıklaştı ve bir, bir önceki operasyona göre ortadaki adaları daha sağlıklı bir şekilde temizlemiş oldum.
Eğer bu kenar açık olarak belirtmeseydim C A M nasıl bir işleme yapardı ona bakalım. Geometri menüsüne gelip seçtiğim zinciri düzenlemek istiyorum. Zincirimin üzerine sağ tıklayıp kenarları açık seç diyorum. Bu sefer C A M'e açık bir kenar değil de kapalı bir kenar, yani bir duvar belirteceğimi söylüyorum. Ardından ket seçimi diyorum. Hangi kenarın kapalı bir kenar, bir duvar olduğunu C A M'e işaretliyorum. Devam et. Onayla. Onaylıyorum. Zincirimi değiştirdim. Artık bu kenarı C A M'e kapalı olarak belirttim. Zaten rengini de pembeden maviye döndüğünden bunu teyit edebiliyorum. Tekrar hesaplayalım operasyonumuzu. C A M'e bu kenar açık olarak değil de kapalı olarak belirtirsem C A M takım yollarını asla dışarı çıkarmayacaktır ve içeride üretmeye devam edecektir. Bir de bu şekilde simülasyonuna bakalım. Katı simülasyon diyelim. C A M'e açık kenarı tanıtmadığım için takım yollarını içeride üretti ve parça formuna uymayan bir işleme gerçekleştirdim. Bu yüzden açık olan kenarları C A M'e belirtmek önemli. Tekrar kenarımı açık olarak işaretliyorum. Düzenle. Zincirin üzerine sağ tık, kenarları açık seç. Açık kenar belirtmek istiyorum. Ket seçimi. Hangi kenarım açıksa onu işaretleyip devam et deyip onay veriyorum. Tekrardan hesaplıyorum operasyonumu ve bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş oluyorum. Birinci havuzumuzu, birinci cebimizi boşalttık. Diğer cepleri boşaltmaya çalışalım. Mesela şu içerideki havuzu boşaltalım. Bu operasyonumu kapatıyorum. Veya bu operasyonu kapatmak yerine bu operasyonu kaydet kopyala diyerek aynı menüden bir tane daha açabilirsiniz. Kaydet kopyala diyelim. Sen bu operasyonu kaydet ve bana bunun aynısından bir tane daha aç. Ben yeni bir havuz operasyonu yaparak devam etmek istiyorum. Tekrar sıfırdan gidip yukarıda iki buçuk işlerden bir havuz operasyonu açmaktansa bu operasyonu kaydet kopyala diyerek aynı operasyonu C A M'in daha seri bir şekilde açmasını sağlayabilir. Geometrinizi değiştirebilir veya takımınıza bir değişiklik yapacaksanız bunları değiştirip işlemlerinizi daha seri bir şekilde devam edebilirsiniz. Ortadaki havuzu boşaltmak istiyorum ve bu havuzu da farklı bir yöntemle boşaltmak istiyorum. Örneğin şurada bulunan bir yüzeyi seçerek havuz boşaltmayla bunu boşaltmak istiyorum. Yöntemimi seçtim. Yüzeyleri seçmek için buraya tıklayın diyor. Tıkladım. Ardından boşaltmak istediğim havuzun yüzeyine tıklıyorum. Bu yüzeyi boşaltmak istiyorum. Takımımı tanımlayacağım. Menüyü kaydet kopyala dediğim için bir önceki menüde seçtiğim takımı otomatik olarak karşıma çıkardım. Aynı takımla devam edeceğim ama değiştirmek isterseniz yine seç diyerek farklı bir takım tercihinde de bulunabilirsiniz. Seviyelere geliyorum. İşimin üst düzlemini C A M otomatik olarak algıladı. Profil derinliğimi de aslında otomatik olarak algıladı. Şöyle yaklaşırsam eğer burada sıfırdan eksi on beşe kadar bir alanı boşaltacağını C A M yine otomatik olarak algıladı. Ama menüden yine buna müdahale edebilirsiniz.
Teknoloji kısmına geldiğimde C A M iki bin yirmi iki özelliklerine farklı stratejilerle de bu havuzu boşaltmama olanak tanıyor. Bir öncekinde yaptığımız standart zincir seçerek havuz boşaltma operasyonunda sadece kontür yöntemiyle boşaltmama izin veriyordu. Ama iki bin yirmi iki özellikleriyle artık dilerseniz bu havuzları kontür yöntemiyle, tarama yöntemiyle, tarama artı finish veya matkapla da boşaltabilirsiniz. Bunun için de tarama artı finish'i seçelim mesela. Yine beni ikinci pencereye yönlendiriyor. Seçtiğim taramayı buradan değiştirebiliyorum özelliklerini. Eğer bir açık havuzum varsa açık havuz menüsünü yönetebiliyorum. Bağlantılardan yine giriş, yaklaşma ve geri çekilmelerime karar veriyorum ve operasyonumu hesaplıyorum. Bakalım simülasyondan tarama artı finish yöntemiyle burayı boşaltmak istedik. İlk önce taramasını yapıyor, daha sonra etrafına finish'ini atıyor seçtiğim yöntem birlikte. İçerideki havuzu da yüzey seçerek havuz boşaltmayla gerçekleştirmiş olduk. Şöyle operasyonlarımın sol taraftan menüden takım yollarını gizleyeceğim. Daha net bir şekilde parçamı görebilmek için. Ve bu operasyonu da yine Save and Copy, yani kaydet, kopyala, bana bu menünün aynısından bir tane daha aç diyorum. Şu ilk geometrimizdeki parçayı işlerken parçanın duvarlarını sıfır virgül bir milimetrelik finish için bir pay bırakmıştık. Onları işlemeye deneyelim. Yeni açtığım operasyon menüsüne geldim. Şu iki numarada bulunan operasyonla boşaltmak isteyelim. Zincirlerle unsur tanıma yöntemi demişti ki güncel stoğu takip edecek ve talaş neredeyse direkt sadece oraları takım yolları çıkaracak. İster bu operasyonla dolu bir havuzu boşaltırsınız, isterseniz de şimdi yapacağımız gibi sadece talaş olan kısımlara takım yolları çıkarmasını isteyebilirsiniz. Hatta bu iki operasyonu aynı anda da gerçekleştirebilirsiniz. İki numarada bulunan zincirlerle unsur tanıma yöntemimi seçtim. Yeni diyorum. Hem biraz önce duvarda sıfır virgül bir milimetre pay bıraktığım havuzun finişini atmak istiyorum. Hem de şurada üç numarada bulunan dolu olan havuzumu boşaltmak istiyorum. İki operasyonu tek bir menü içerisinde gerçekleştireceğim için ikisini de zincirini C A M'e tanıtmam gerekecek. Geliyorum zincir listeme. İlk önce burayı seçiyorum. Açık olan kenarı da belirtelim. Sağ tıklıyorum. Kenarları açık seç. C A M'e cat seçimi diyerek bu kenarın açık olduğunu belirtiyorum. Bu benim birinci zincirim. İkinci zincirim de burası. Birine finish atacağım, birinde kabasını gerçekleştireceğim. Onay verdim.
C A M zaten otomatik olarak şöyle nereleri boşaltacağını mavi şeffaf bir dolguyla gösteriyor. Bu bir numarada bulunan havuzumun sadece duvarlarında bir pay kaldığını, sadece buraları işlem yapacağını gösteriyor. Diğer havuzumun da tamamını mavi şeffaf bir dolguyla kaplayıp tamamına işlem yapacağını işaretliyor. Takım menüme geldim. Yine onluk bir takım seçtim ama takımınızı değiştirebilirsiniz. Seviyelere geldiğimde iki tane zincir seçtim ve bu iki zinciri tek bir operasyon menüsüyle boşaltmak istiyorum. Seviyelerde burada frezeleme düzlemleri çıkıyor karşıma. Frezeleme düzlemlerinde sabit ve değişken olmak üzere iki tane seçeneğim var. Eğer birden fazla havuz veya profil operasyonu gerçekleştirecekseniz ve bu seçtiğiniz zincirlerin frezeleme düzlemleri, yani işin üst düzlemleri ve işin alt düzlemleri birbiriyle aynıysa frezeleme düzlemlerinden sabiti seçerek devam edebilirsiniz. Ama seçtiğiniz bu zincirlerin frezeleme düzlemleri birbirinden farklıysa, birbirinden farklı işin üst ve alt düzlemlerine sahiplerse seviyelerden değişkeni seçerek devam edebilirsiniz. Bu parçada frezeleme düzlemlerim aslında aynı. İkisi de sıfırdan başlayıp yirmiye kadar işleyecek ama değişken üzerinde gösterelim. Varsayalım ki farklı bir frezeleme düzlemlerine sahip bunlar. Şöyle frezeleme düzlemlerimi değişken olarak işaretliyorum. Değişken seviyeler diyor. Bu da zincir bir ve zincir iki işaretli oluyor. Zincir birin nereden başlayacağım? İşimin üst düzlemi neresi? İşimin üst düzlemi olarak şöyle modelin üstünde işaretledim. Buna bir miktar delta verelim. Bir miktar yukarıdan başlamasını isteyelim. Diyelim ki sen işimin üst düzlemine sıfırdan başla ama ben sana sıfır virgül beş milimetre bir delta verdim. Yani sen artı sıfır virgül beşten başlayarak zincir biri işle diyelim. Derinlik kısmı zincir biri nereye kadar işleyeceğim? Şöyle tabanımı işaretledim. Buraya kadar işleyebilirsin. Yine delta da verebilirsiniz derinlik için. Ardından zincir ikiye geliyor. iki numaralı zincirim. iki numaralı zincir işlemeye nereden başlayacağım? Yine şöyle modelimin üstünü işaretliyorum. Nereye kadar işleyeceğim? Tabana kadar işleyeceğim. Birine delta verdim. Farklı bir başlangıç düzlemi istedim birinci zincirim için. İkinci zincirde yine modelin üstünden tabanına kadar olarak işaretledim. Birbirinden farklı frezeleme düzlemlerini oluşturdum zincirlerim için. Onay veriyorum. Ardından aşağı adımımı da belirttikten sonra teknoloji menüsüne geliyorum. Yine burada yönteminizi belirleyebilirsiniz. Tarama, kontür, tarama artı finish veya matkapla boşaltabilirsiniz. Şöyle kontürle boşaltmak isteyelim. Tabanda duvarda bir talaş bırakmak istemiyorum. Kontürünüzü buradan özelleştirebilirsiniz. Açık havuzlarda uygulayacağım stratejiye karar veriyorum. Bağlantılara geldiğimde giriş, yaklaşma ve geri çekilmelerime karar vereceğim. Ardından hesaplıyorum.
Yöntem olarak SolidCAM iki bin yirmi iki ile kullanıma sunulan zincirlerle unsur tanıma yöntemini seçtik. Dedik ki bu yöntem hem şurada zincir ikideki gibi dolu bir havuzu boşaltmama yarar, hem de zincir birdekinde yaptığı gibi sadece talaş neredeyse güncel stoğ görüp direkt talaşın olduğu kısımlara finish gibi davranan bir operasyon gerçekleştirebilir. Bakalım simülasyonumuzdan. Katı simülasyon diyelim. Oynatalım. İlk önce zincir biri boşalttı. Kenarlarına talaş olan yerlere finishini attı. Ardından bu zincir ikinin dolu havuzunu boşaltmaya başladı. Bu bir numarada bulunan alanı zincirlerle unsur tanımayla değil de Change without feature recognition, yani standart zincir seçerek havuz boşaltmayla boşaltmak isteseydim nasıl davranacaktı bu parça için, ona bakalım. Şuradan zincirimi düzenle diyelim ve bir numaradaki zincirimizi silelim. Ben bunu bu yöntemle değil de farklı bir yöntemle uygulayacağım diyorum. Şöyle silelim. Sadece iki numarada bulunan zinciri boşaltsın. Hesaplatalım. Sadece iki numaradaki zincirimi bununla boşalttım. Menümü tekrardan Save and Copy diyorum. Ve bu zincirdeki kalan talaşları bir de dört numaradaki yöntemle boşaltmayı deneyeceğim. Change Without Feature Recognition yöntemini seçtim. Yeniliyorum. Smart yüzüm aktif halde olduğu için şöyle modelin üzerine tıkladığımda yine bana zinciri tanımlayacak. Açık kenarı aktif halde olacak şekilde. Takımım zaten tanımlı. Seviyelerim sıfırdan yirmiye kadar aşağı adımlamam belli. Kontür yöntemim, bağlantılarım hesaplıyorum. Aslında ben bu parçayı bir önceki operasyonda şöyle kapatıp bakalım. Bir önceki operasyonda boşaltmıştım. Sadece duvarında. Öyle bakalım operasyon menümüze. Seviyelerde tabanında ve adasında sıfır birlik bir talaş bırakmıştım. Bunu dört numarada bulunan yine zincir seçerek havuz boşaltmayla, geleneksel zincir seçerek havuz boşaltmayla boşaltmaya çalıştığımda C A M sanki bu operasyonu daha önce hiç gerçekleştirmemişim, daha önce buradaki dolu talaşı boşaltmamışım gibi davranıyor. Zinciri sadece görerek işlemine devam ediyor. Şöyle bakalım, aslında havuzun boş bir şekilde ama C A M sanki parçanın tamamında boşaltılması gereken bir alan varmış gibi, bir havuz varmış gibi davranıyor ve bana parçanın tamamını kapsayacak şekilde takım yolları üretti. Tabii hesaplama süremi oldukça arttıracaktır. Simülasyon menüsüne geldiğinizde burada Show Data seçeneği var. Eğer bunu aktif hale getirirseniz burada X'te, Y'de, Z'deki hareketlerinize, devir ilerlemelerinize, bu operasyonu kaç dakikada gerçekleştirdiğine bakabilirsiniz. Bu operasyonu bir dakika otuz dört saniyede gerçekleştirmiş. Aynı operasyonu demin yaptığımız gibi, yani şu iki bin yirmi iki yöntemiyle direkt güncel stoğu gören yöntemle boşaltmayı deneyelim bir de. Yeniliyorum. Yine aynı zincirimi seçtim.
Takımın veya diğer opsiyonlarım birebir aynı. Onlarda herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Sadece yöntemimi değiştirdim. Tekrardan hesapla diyorum operasyonu. Sadece talaşın olduğu yerlere takım yolunu çıkardı. Bir de şimdi bakalım simülasyondan. Show tam aktif halde olsun. Ne kadar sürede gerçekleştirdiğine bakalım bu operasyonu. on üç saniye gibi bir sürede gerçekleştirdi. Eğer ben bunu dört numarada bulunan özellikle boşaltırsam bir dakikadan fazla bir sürede gerçekleştiriyor ama ben bunu iki numarada bulunan güncel stoğu gören yöntemle boşaltırsam on üç saniye gibi bir sürede gerçekleştiriyor. Benim operasyon süremi daha da kısaltmış oluyor. O yüzden bu havuzu iki numarada bulunan sadece güncel stoğu gören yöntemle boşaltmayı tercih ettim. Parçamın şimdi şu içerisindeki alan kaldı. Buraya boşaltmak istiyorum. Buradaki havuzu boşaltmak istiyorum. Yine şöyle operasyon menümüzü kaydet, kopyala diyelim. Veya bunun yerine bunu kapatıp direkt şurada sıfırdan yeni bir havuz operasyonu da açabilirsiniz. Aynı sonuca ulaştıracaktır sizi. Bu içerideki havuzda zincir seçerek havuz boşaltmayla boşaltmayı deneyelim. Burada dikkat etmem gereken nokta içerideki adı olacak. Eğer ben bunu iki bin yirmi iki özelliğiyle boşaltmaya çalışıyorsam yüzey seçerekle bu yüzeye tıkladığımda C A M adayı otomatik olarak görecektir. Ama ben iki bin yirmi iki kullanmıyorsam veya iki bin yirmi iki yöntemleriyle burayı boşaltmak istemiyorsam ne yapmam gerekecek? C A M'e ortadaki adayı mutlaka belirtmem gerekecek. Eğer C A M'e ortadaki adayı belirtmezsem C A M sanki ortada ada yokmuş gibi davranacak ve parçanın tamamını boşaltmaya çalışacak. Gösterelim. Zincir seçerek, standart zincir seçerek havuz boşaltma yöntemini seçtim. Yeni diyorum. İçerideki zincirimi seçeceğim. Ben burayı boşaltmak istiyorum. Önce adayı görmezden geldim. Bunu tanıtmadım. Bunu tanıtmazsam ne olacağına bakalım. Zincirimi seçtim. Seviye olarak, takım olarak takımı belirtiyorum. Az önceki onluk parmakla devam edebiliriz. Seviyelere geldiğimde şimdi üst düzlem olarak artık sıfırdan başlamasına gerek yok. Ben çünkü buraya kadar zaten havuzu boşaltmıştım. İşimin üst düzlemi olarak burayı seçiyorum. Havuz derinliği olarak şöyle parçanın tabanını işaretledim. beş beş kesmeye devam edebilir aşağı adımlamada. Teknoloji kısmında şu an çakışmayı değiştirmeyeceğim. Kontürüm de aynı. Şöyle bağlantılarımızdan da helisel değil de şöyle doğrusal bir şekilde gir diyelim, hesaplatalım. Eğer C A M ortadaki adayı belirtmezsem C A M sanki ortada bir ada yokmuş gibi davranacak, ortadaki adayı görmeyecek ve parçanın tamamını boşaltmaya çalışacak. Eğer ben buraya standart zincir seçerek havuz boşaltmayla boşaltıyorsam C A M'e ortadaki adayı mutlaka belirtmem lazım. Şöyle takım yolumuzu gizleyelim daha net görmek için. Geometri menüme geri dönüyorum. Zincir seçimimi düzenleyeceğim. Bu yüzden düzenle diyorum. C A M'e bu ortadaki alanın da zincirini seçiyorum.
Artık iki tane zincir seçtim. C A M'e şu komutu verdim. Ben sana iki tane zincir seçtim. Sen artık benim seçtiğim bu iki zincir arasındaki kalan talaşı boşalt. Bu iki zinciri de gör ve bunun arasındaki kalan talaşları boşalt diyorum. Onayladım. Zincir seçimi düzelttim. Tekrardan hesapla diyorum. C A M artık seçtiğim oradaki adımlı zincirini görerek onun etrafında dolanıp takım yollarını oluşturdu. Bakalım simülasyondan. Şöyle katı simülasyon diyelim. Şöyle bakalım. Seçtiğim zincir arasındaki talaşı da bu şekilde boşaltmış oldum. İçerideki havuzumu boşalttığım için bu operasyonu şöyle kaydet kopyala diyelim. Ve son özelliğimiz olan üç numarada bulunan Outside Feature Recognition yöntemini deneyelim. Bu yöntemle dolu bir havuzu dolu bir cebi boşaltamıyorum. Aynı profil operasyonu mantığıyla parçanın dış duvarlarında eğer bir talaş varsa, çevresinde bir talaş varsa bunları işleyebiliyorum. Zaten yöntemi seçtikten sonra bana ne bir zincir seçmek için ne de bir yüzey seçmek için opsiyon sunmuyor. Sadece yöntemi seçip bir de Mech'i belirliyorum. Çalışacağım Mech'i belirliyorum geometri kısmında. Takım menüsüne geldiğimde yine onluk takımla devam edeceğim. Seviyelere geliyorum. Nereden başlayacağım ben bu işi işlemeye? Modelin üstünü belirliyorum. Nereye kadar işleyeceğim? Şöyle içteki tabloyu seçebiliriz. Belirttiğim seviyede yani sıfır ile yirmi altı arasında parçanın dış duvarlarında dış çevresi talaş olan kısmı. Önceki operasyonlarda profilde parçanın bu dış duvarına sıfır virgül bir milimetrelik bir finish için pay bırakmıştım. O payı görerek şimdi oraya işlemini gerçekleştirecek. İster bu kısmı profil operasyonuyla finish atarsınız, isterseniz de iki bin yirmi ikinin bu yeni özelliğinden faydalanarak buradaki talaşınızı kaldırabilirsiniz. Şöyle aşağı adımlamamı dört deyip eşit aşağı adım işaretleyelim. Teknoloji kısmına geliyorum. Minimum çakışma miktarını yine duruma göre değiştirebilirsiniz. Offset verebilirsiniz. Açık havuzlarda kullanacağı stratejiye karar verdim. Bağlantılar, giriş, yaklaşma, geri çekilmelerime şöyle karar verelim. Teğetsel bir şekilde yaklaşıp geri çekil deyip hesaplatalım. üç numarada bulunan Outside Feature Recognition yöntemiyle profil gibi davranan alternatif bir operasyon gerçekleştirdik. Bakalım simülasyonumuzdan. Katı simülasyon diyelim. Bu operasyonu profilde de gerçekleştirebilirsiniz veya iki bin yirmi ikinin sunduğu bu havuz operasyonları içerisindeki alternatif profilde de gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle parçamızın yüzey frezelemesini, profil operasyonunu ve havuz operasyonunu gerçekleştirdik. Artık parçamız işleme hazır bir halde.